Evet abi, şimdi bir eldiven aldık. Bunun bir efsunlanma işlemine girmesi gerekiyor. Şaman'da bir tane var. Önce bunu atacağım. Sonra sıradakilere geçeceğim bakalım. Umarım güzel bir şey kalırız. Attım abi ilkini. sekiz çevik, yirmi düşüş, beş bayılma falan filan. Devam edelim sıradan. Az önce üç tane attım da ekran şamanda <laughs> kalmış. Unutmuşum onu geçirmeyi. Hiçbir şey gelmedi. Bir dört tane daha çektim. Bu dörtlüyü de atalım. Umarım yakalarız bir şeyler. İlkini attım. Zeka, tamlık, güç, H P absorbe artık ne gelirse hedefimiz. altı güç, beş H P absorbe. Devam. Attım. sekiz zeka. Yok, yetmez. Attım. on iki çeviklik, on H P absorbe, üç yarı direnç. Bunu bir arkadaşa sorayım, geleceğim hemen. Arkadaşa sordum, işine yaramıyormuş. Ee, onun efsun, onun eldiveni alıp ona devam edecektim. Onu ona verip gerek yok dedi. Devam edeceğiz bakalım. Attım. Bir dörtlü daha çektim bu arada. Ne var? Hiçbir şey yok. Gerçekten bok gibi geliyor. Yani düzgün bir şey göremedik bile daha. Şöyle arada kaldığımız. Attım. altı zeka, beş H P absorbe, on düşüş. Yok, bu da işime yaramaz benim. Attım. Umarım çok öldürmeden gelir ya. Çok uğraştırmasın yani. sekiz zeka, altı yarı direnç. Yok, bu da işime yaramaz. Zeka tamlık veya zeka güç tarzı bir şey gelmesi lazım. Bunu da attım. Artık gelsin rica ediyorum. on iki güç, beş H P absorbe. Bunu sorayım, muhtemelen bunu ister arkadaş. Ben geliyorum hemen. Sordum geldim. <laughs> Dedi ki bana on H P absorbe şart. İyi dedim yani, sen bilirsin. Devam o zaman atmaya. Attım. Hadi ya, hadi ya. Ne geldi? sekiz güç, on H P absorbe. Ben bunu da bir sorup geleyim. <laughs> Bu, buna okey gibi ama bakalım. Evet, arkadaşla takasladık eldivenleri. Ona da böyle bir efsun gelmiş. Ben ona az önce gelen efsunu verdim. O da bunu verdi. Emin değilim. Değişsem mi değişmesem mi ama şimdilik bir duracak. Biraz bir deneyeceğim. Zehirlemesi de var bana. Dördüncü haritada bayağı işe yarayacak yani. Slotları daha seri seri kesmem için. Şimdilik duracak. Beğenmezsem ama ileride değiştirebilirim yani. Evet, şimdi eldivene bir ufak taşlama işine gireceğiz. Bakalım on iki bir şey yakalarsak. <laughs> Tabii geçerse bir de o da var. İlkini attım. Başarıyla taktı. on iki vit verdi. Çok güzel. Gayet güzel. Şunu bir temizleyelim hemen.
Temizledim. İkinciyi attım. Kırıldı. Üçüncüyü attım, kırıldı. Temizleyelim. Kırıldı. <laughs> Kırıldı. Çok güzel. Kırıldı. Kırıldı. Lan geçsene bir tane daha. Ah taktım. Ne verdi? Altı res. Bunu düzeltme kağıdıyla çıkartacağız artık da. Şeytan taşı ayarladıktan sonra. Güzel oldu ama on iki bit bayağı iyi yani. Hoşuma gitti bu olay. Biraz denedim abi eldiveni de. Yani pek karşılamadı açıkçası kafamdaki şeyi. Onun için devam edeceğim. Elimde zaten bir dört tane kalmıştı. Olmazsa devamını çekeceğim. Başlayalım şöyle. Umarım aramam bu efsunu yani. Çok kötü bir efsun değil ama bakalım. on iki zeka artı sekiz güç veya tamlık falan bir şey görürsem daha hoş olur. sekiz tamlık, gerisi çöp attım. yirmi düşüş falan filan boş. Attım. iki zekir, iki yavaş, on S P absorbe. Bunu da attım. Bakalım. sekiz zeka, beş bayılma falan filan. Devam abi. Bir dörtlü daha aldım. Devam abi, hızlı hızlı. Attım ilkini. on iki zeka, beş bayılma, on düşüş. Yok. Bu da işimi görmez. Attım. altı güç vesaire. Attım. Çöp. Attım. Çöp abi. Devam. Hemen aldım abi dört tane daha. Hızlı hızlı seri seri. Şunu güzel bir şey yakalasak. on H P absorbe ıvır zıvır. Bunu da attım. Çöp. Haydi be oğlum be. Amma uğraştırdın ya. Çöp. Çöp abi. Geliyorum hemen. Bu sefer sekizli aldım. Artık şu sekizden bir taneyi tutturmamız lazım ya. Yoksa batıyoruz. Hep bitiyor. Haydi oğlum. Ne var? altı tamlık çer çöp. Attım abi. Boş. Attım. Allah Allah. Oğlum ne kadar kötü geliyor ya. Ne kadar kötü geliyor ya. İğrençsin ya. Gerçekten berbat. Zeka, tamlık, güç. H P absorbe artık ne gelirse hedefimiz. Aha. Tamam abi. Benim, benim aradığım buydu. İstediğim buydu. Yakaladım sonunda. Çok iyi oldu yani. Bu az önceki değiştiğimden çok çok daha iyi benim için. Hayırlı olsun abi. Bunu da hallettik.
Şimdi birazcık yangı bona çevirmem lazım. Ben de dedim ki depocuya üçem üçem kaptırmayalım. Şuradan bir kaç tane aldık bilmiyorum ama bakayım. beş tane almışız. iki tane geçse kafi. Başlayalım şuradan. İlki geçti. Sen de geç. Çok güzelsin. Mükemmel abi. Buradan da kâr ettik. Depocuya kaptırmayın abi paranızı. <laughs> Gelin burada simya basın. Tertemiz. Az önceki safirlerin üstüne bir tane de dedim grene basayım da günü kapatayım. Şöyle iki tane grenam var. Haydi oğlum. Aynen öyle. Evet abi, izlediğiniz için <laughs> teşekkür ederim. Herkese iyi günler diliyorum.